Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki XD Tuber'ın arasında geçen sohbette kimin haklı kimin haksız olduğunu konuşacağım. Bu fikirlerim öznel bir fikirdir. Her neyse, abone olup like attıysanız hemen geçelim. Bildiğiniz gibi dün Uzay PKXD ile Nicholas PKXD arasında kavga gitti. Kavgadaysa Nicholas, Uzay'a benim videomu çaldın diye iftira attı. Ama öyle bir şey ortada yok. Uzay zaten o videonun başka bir benzerini yapmıştı zaten. Fotoğrafını ekrana koyarım. Zaten bu videonun benzerini çekmek istedi ve yeni gelecek güncellemenin sıfır yerçekimi güncellemesi olduğunu bildiği için onun hakkında yaptı yani. Ortada video çaldı falan yok. Bu Nicholas, Instagram DM'den Uzay'a yazmış ve her yazdığında ise onu engelliyormuş ki o yazı yazamasın. Şimdi bu görüntüleri koyamam zaten, dünkü canlıya gidenler öğrendi zaten. Sonra ise bu Nicholas abisi ile birlikte Uzay'la dalga geçmişler. İşte söylemişler ki senin 17 yaşın var ama hala PKXD oyununu oynuyorsun falan filan. Buradan söylemek istiyorum ki sana ne kimin ne oynayıp oynamadığından kardeşim. Uzay'ın canlı yayınına gelip fake hesaptan yazmış ki sen haksızsın Nicholas, haklı biz bilmiyor muyuz senin olduğunu. Nicholas bu olaylardan sonra toplulukta paylaşmış ki ben ilk başta kaba davrandığımın farkındayım. Ama o yine de o yaşıyla çocuğun içeriğini çalmaya utanmıyor mu? Bak, çocuk ortada video çalma falan yok. Anla artık, bir de özür dilemiyor, hatta yüzsüz yüzsüz benim içeriğimi çaldı diyor. Arkadaşlar, sizin kararınıza saygı duyarım. Ama ben Uzay'ın haklı olduğunu düşünüyorum. Benim videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.